Programına hoş geldiniz. Çekim bir. Burada buraya evlenmeye gelen kişiler. Burada ise Sayın Değer Esra Erol'umuz. Burada ise kararları veriyoruz. Buraya onun talibi olan kişi geliyor. Buraya ise buraya evlenmeye gelenler geliyor. Bu çay içme yeri ise eğer kararları olumlu düşünmeye, düşünmek için buraya çay içmeye geliyorlar.
Şimdi evlenecek kişilerden Granny ve onun talibi Brian geliyor. Şimdi Brian geliyor.
Merhaba Esra.
Merhaba canım benim. Evet Brian'cim. Sen? Evet Brian. Şimdi Bre- Granny'e talip oldun. Ne düşünüyorsun onun hakkında?
Ee, şu an bir şey düşünemiyorum. Ee, çünkü görmedim onu. Ama biraz konuştuktan sonra e, kendisini biraz tanımış olabilirim.
Bence o sana evet der mi?
Ee, ben kendime güveniyorum. Ama tabii onun kararı. Bunu hiç bilemem ben. Evet. E,
İstiyorsan birazcık sorular sor ona.
teşekkür ederim. Sorayım. E, kaç yaşındasınız? yirmi dokuz. Ben de yirmi beş yaşındayım. E, nereden geldiniz? New York. E, ben de Paris'ten geldim. E, nerede oturuyorsunuz acaba? New York'un e, Köstü Kösmü şehrinde. E, ben de Paris'in e, Moda şehrinde oturuyorum.
Moda.
E, e, bence işiniz ne? İşim e, e, size biraz anlatmak, biraz moda elbisesi yapıyorum. Moda elbisesine e, bir şeyler, yani güzel şeyler, aksesuarlar uyduruyorum. Ben ise Ben de şey, benim işim ise moda ama benim modam farklı. Ben çizimler yapıyorum. Moda tasarımcısıyım. Ee, peki evinizle aranız nasıldır? Evimle aram iyi ama bazen bunalıp dışarı çıkmak isterim. Benim havam hiç belli olmaz. Bu durumdan sizin de kararınızı almak isterim yani çünkü benim için önemli ev kararı, dışarı kararı. Ben de şey, evde o kadar çok durmayı sevmem.
Pardon, böleceğim ama bayağı iyi gidiyor sohbetiniz.
Dışı...
Bence bir sıcaklık oldu. Yani öyle gözüküyor dışarıdan.
Ee, bilmiyoruz daha belli değil. Ee, şey bir şey sorabilir miyim size?
Hobileriniz falan nelerdir? Bence onları söyleyin.
Ha doğru, biraz ona. Hobileriniz neler? Evet, o çok önemli bence de. Hobilerim e, bazen voleybola giderim. E, basketbola giderim. E, bir aralar şey e, futbola gidiyordum. Ama onu bıraktım artık, istemiyorum. Bir de şey e, kamp kursuna giderim geceleri. Yani gecelere karşı biraz tedbir almak için. Ee, ben de ise benim hobilerim ise ben koşuya giderim, balerine giderim, pilatese giderim, piyano kursuna giderim. Ee, başka ben de voleybola giderim bir de. Ee, gitar çalmaya giderim. Ee, ip atlarım. Yemek yaparım, güzel yemek yaparım. Ee, ondan şikayetiniz olmaz. O kadar. Ee, bir şey soracağım ben size. Sizin tarzınız nasıl? Ne, ne? Spor giymeyi mi seversiniz? Klasik mi? Yoksa böyle daha çok böyle çok ciddi mi? İş tarzı mı? Ben daha çok spor giyinirim. Çünkü e,